Peki çekme karavanlar kaçıncı sınıfa giriyor? E, motokaravanlar kaçıncı sınıfa giriyor? E, motokaravanlar ikinci sınıf olarak adlandırılıyor. E, iki aks arasında, yani iki teker arasındaki uzunluğa göre. E, ama çekme karavanlar arada bir tane de aks var. Yani üç e, tekerli olduğundan dolayı üçüncü sınıfa alınıyor. Bu yüzden de üçüncü sınıf araçlar içerisinde girilen e, hani motokaravanlara göre iki kat daha fazla, hemen hemen iki kat daha fazla ödüyor. O yüzden hani çekme <laughs> karavan kullanırken e, hani ücretsiz yolları kullanmanız daha iyi olacaktır.
How it's supposed to feel.